Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanak yemeği yapıyoruz. yüz gram kıymamız var. Daha sonra iki adet soğanımızı kıymamıza doğramakla başlayalım. Benim soğanlarım küçük olduğu için iki tane doğrayacağım. Kış ayların vazgeçilmez ıspanak yemeği. Çok vitaminli, çok faydalı. Soğanlarımızı doğrayalım. Ve daha sonra yarım çay bardağı yağımızı tenceremize alalım. Ve daha sonra ocağımı yakarak tenceremi ocağa alıyorum. Kavrulana dek karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanımız kavruldu. Bir yemek kaşığı domates salçamız, bir tatlı kaşığı pul biberimiz. Daha sonra karıştıralım. Daha sonra ıspanaklarımızı üzerine ilave edelim.
Önce yarısını ilave edeceğim. Daha sonra diğer kalanını ilave edeceğim. Ispanaklarımız söndükten sonra diğer kalanını ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız söndü. Geri kalanlarını tenceremize ilave edelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ben kaya tuzu kullandım. Yarım çay bardağı pirincimiz var. Ve bir su bardağı suyumuz var. Onu da koyalım. Bir su bardağı daha koyalım. Daha sonra ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Yemeğimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Biraz daha pişmeye bırakalım. Yemeğimiz pişti. Altını söndürebiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yemek oldu. Daha sonra servisimize alalım. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Dilerseniz yoğurdu yanında koyabilirsiniz. Dilerseniz üzerine serpiştirebilirsiniz. Her şekilde yoğurt çok yakışıyor. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.